Süper Lig'de hafta sonunu bay geçirecek olan Trabzonspor, Antalyaspor maçını sekiz Mayıs Cumartesi günü oynayacak. Yoğun fikstürden çıkılması nedeniyle takıma dört gün izin veren teknik direktör Abdullah Avcı, Göztepe karşılaşmasının ardından İstanbul'a gitti. Tecrübeli çalıştırıcı burada hem ailesiyle görüşecek hem de transfer çalışmaları ile ilgili yöneticilerle bir araya gelecek. Önümüzdeki sezonun planlamasına erkenden başlayan ve Haziran ayında en az beş altı oyuncuyla resmi mukavele imzalamayı hedefleyen Trabzonspor'da, Avcı da transfer sürecine bizzat dahil olmuş durumda. Futbolcularla yapılan görüşmelerde kritik rol oynayan Abdullah Avcı, İstanbul'daki zirvede sadece gelecek isimleri değil, gidecekleri de netleştirmeye çalışacak. Trabzonspor'da Göztepe maçında kırmızı kart gören Berat Özdemir, sahada görevli bir isme hakaret ettiği iddiasıyla tedbirli olarak P F D K'ya sevk edildi. Berat'ın haksız bulunması halinde sevk edildiği madde en az üç maç cezayı öngörüyor. Bordo mavili oyuncu gördüğü kırmızı kartla birlikte de sezonu kapatabilir. Berat'ın kırk bir ve kırk altıncı maddelerden P F D K'ya sevk edildiği kaydedildi. Trabzonspor, başarılı savunmacı Vitor Hugo'nun derin kas grubunda kanama tespit edildiğini ve tedavisine devam edildiğini açıkladı. Trabzonspor'un resmi sitesinden yapılan Vitor Hugo açıklaması şu şekilde. Kulüp doktorumuz operatör Doktor Hakan Çelik, oyuncumuz Vitor Hugo'nun sağlık durumu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Hakan Çelik, hafta sonu oynadığımız Göztepe karşılaşmasında sol kalçasından sakatlanan Vitor Hugo'nun çekilen M R'ında derin kas grubunda kanama tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine devam edilmektedir dedi. Yeni sezonda şampiyonluğa oynamayı kafasına koyan ve bu yönde transfer çalışmalarını yürüten Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'nın son gözdesinin Göztepe'nin kanat oyuncusu Halil Akbunar olduğu belirtildi. Bu sezon oldukça başarılı bir çıkış yakalayan ve milli takımdan da ilk kez davet alan yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Bordo Mavililerin nabız yokladığı kaydedildi. Kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunan futbolcu için Trabzonspor yönetiminin Göztepe'li yetkililerle önceki akşam oynanan maç öncesi görüşme yaptığı ileri sürüldü. Ligde bu sezon çıktığı otuz altı maçta dokuz gol dokuz asistlik performans ortaya koyan Halil için transfer tekliflerini değerlendireceğini açıklayan İzmir ekibinin üç milyon euro civarında bir bonservis beklentisi içinde olduğu ifade ediliyor. Fode Koita ve Bruno Peres ile anlaşma sağlayan Trabzonspor, bu oyuncuların dışında dört nokta transferi daha gerçekleştirmeyi hedefliyor. Teknik direktör Abdullah Avcı da kadroya katılması muhtemel oyuncuların yeni sezon kampında hazır olmalarına büyük bir önem veriyor. altmış bir Saat'in haberine göre Bruno Peres Trabzonspor'dan yıllık olarak bir milyon iki yüz bin euro kazanacak. Oyuncuya ve menajerine toplamda beş yüz bin euro menajerlik hizmeti ve imza parası ödenecek. Oyuncu Trabzonspor'un sunduğu ön sözleşmeyi imzalamış durumda.
Roma'nın sağ beki Bruno Peres ile prensipte anlaşan ve İtalya pazarına hızlı bir giriş yapan Trabzonspor'un çizmedeki esas hedefi Gervinho. Parma forması giyen otuz üç yaşındaki yıldız hücumcu ile temaslarını sürdüren ve fildişili oyuncuya iki senelik bir kontrat teklif eden Bordo Mavililer, bir an önce bu transferde ön anlaşma yapmayı hedefliyor. Parma'nın Serie A'dan düşmesi sonrası bonservisini almaya hazırlanan Gervinho, Trabzonspor'un teklifine ilk etapta yeşil ışık yaktı. Yıldız isimle yapılan görüşmelerde, Trabzonspor'un eski oyuncusu Didier Zokora da devreye girdi. iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında üç sezon Bordo Mavili formayı terleten Zokora, Fildişi Sahili milli takımından arkadaşı olan Gervinho ile görüşürken oldukça iyi referanslar verdi. Zokora'nın vatandaşına tekrar şampiyonluk için oynayabileceğin, seni sahiplenecek bir taraftar grubu var. Trabzon'a gidersen çok mutlu olursun dediği öğrenildi. Gervinho ile temaslarını sıklaştıran Bordo Mavili yönetim, yıldız ismi alarak hem hücum hattının kalitesini artırmayı hem de taraftarlar ve camiayı havaya sokmayı hedefliyor. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Trabzonspor, yıldız golcüye sezon başına iki milyon eurodan iki senelik sözleşme teklif etti. Her iki kanadın yanı sıra ileri uçta ikinci forvet olarak da görev yapabilen Gervinho, bu sezon Parma formasıyla çıktığı yirmi üç maçta beş gol, bir asistlik skor katkısı gösterdi. Portekiz'de yayın yapan A Bola gazetesi, bugün dikkat çeken bir iddiayı gündeme taşıdı. Devre arası transfer sezonunda adı sıkça Trabzonspor'a yazılan Chiquinho, yeniden Bordo Mavililerin gündemine girdi. Gazete Chiquinho'nun Benfica Teknik Direktörü Jorge Jesus'un gelecek sezon planlarında yer almadığı kaydedildi. Oyuncunun takımdan ayrılmak için sezonun bitmesini beklediği ifade edilen haberde, düzenli olmasa bile birkaç kulübün Portekizli oyuncuyu ilgiyle takip ettiği kaydedildi. Gazete Chiquinho'yu takip eden kulüpler arasında ilk olarak Torino'yu sayarken, Trabzonspor ve Spartak Moskova'nın da bir teklifte bulunmaya hazırlandığı kaydedildi. Chiquinho'yu en yakın takip eden kulübün ise Trabzonspor olduğu ifade edildi. Hatırlanacağı üzere Bordo Mavililer Chiquinho'yu devre arasında transfer etmek istemiş, anlaşmalar neredeyse sağlanırken Benfica'da çıkan koronavirüs salgını nedeniyle bu transfer olmamıştı. Benfica'nın hocası Jorge Jesus, pandemi nedeniyle geniş kadro kurmak istemesi nedeniyle bu transfere izin vermemişti. Ligde bu sezonda düşmenin kaldırılacağı yolundaki söylentileri kesin dille reddeden T F F Başkanı Nihat Özdemir, Newton kanunları kadar kesin bir gerçek var ortada, tıpkı yer çekimi gibi, küme düşme de bir gerçektir ve olacaktır. Kulüpler kulis yapacağına son haftalarda daha iyi sonuçlar almaya çalışsınlar dedi.